Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Kızlara şöyle şekerler aldım. Kızlar! Oturun bakalım.
Tamam.
Size şöyle bir şeker aldım.
Evet.
Bu şekeri de kim gönderdi?
Babam. Babam.
Baban gönderdi. Ama şöyle bir şey de söylememi istedi. Bu, şi- bu şekerler sihirli.
Nasıl olabilir? Anne böyle bir şeker mi var?
Evet, böyle bir şeker varmış. Baban da bu şekeri bulunca hemen demiş ki kızlarımı almam lazım. Biz de ne yapacağız? Şekerleri deneyeceğiz. Bakalım nasıl sihirleri var.
İlk önce ben tatayım ben.
Tamam, şimdi ilk önce kutuyu açalım. Bakalım.
Rengarenkmiş.
Evet, rengarenk.
Ben kırmızı tutacağım. Melek.
Sen de kırmızı al bence.
Kırmızı nerede?
Kırmızı bulabilecek mi? Buldu. Hiranur. Yattı. Melek. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Hiranur. Kızları hemen uyandırmam lazım. Koşayım da bir tabak alayım gelim. Hemen şekerleri ağızlarından çıkarsınlar. Hemen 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 hemen. Kızlar uyanın. O şekerleri hemen çıkarın hemen. Hemen çıkar. Aa.
Yeşil alacağım şimdi.
Bir şey söyleyeceğim. Kırmızı uyku ilacıysa, yani uyku sihirliyse böyle. Diğerlerini çok merak ediyorum.
Ben de.
Sarı aldı. Sarı sen de mi aldın?
Anne çok kaşınıyorum.
Neyin var?
Anne ne?
Allah Allah, bu nasıl bir şeker ya? İnanmıyorum.
Anne sırtım kaşı.
Annem. Annem neyin var?
Bilmiyorum anne.
Senin de mi? Bu nasıl olur böyle ya? İnanmıyorum. Kızlar şekerleri çıkarın bence. Çıkar çıkar çıkar, kaşıntınız geçsin. Sen de çıkar. Of, bu iki tanesini böyle yediyseniz diğerlerini hiç düşünemiyorum. Başka?
Ay yeter yeter.
Bir dakika bir dakika, başka hangi renkler var?
Yeşil ya da atacağız.
Yeşil mi tadacaksınız?
Evet.
Bakalım yeşillere. Hiranur. Ne oluyor?
Şimdi duramıyor.
Nasıl? <laughs> Kızlar, kızlar sakin olun. Sakin olun. Ne oluyor?
Anne duramıyoruz.
Hiranur hemen onu da çıkarın. Ya bu nasıl bir şeker? Ben anlamıyorum. Neyse, fırsat bulmuşken biraz daha zıplayın. <laughs>
Anne kurtar bizi.
Kurtarmayacağım. E, iyice zıplayın. <laughs> Yorulun. <laughs>
<laughs> Ne?
Dayanamıyorum size ya. Çıkarın şunu, çıkarın çıkarın.
Anne ben bunu çok sevdim. Dinleyemiyordum.
Devam mı edeceksin yoksa? Devam mı edeceksin? Çıkar. Kızlar ilk önce bir oturun, sakin olun. Sakin olun, dinlenin biraz ilk önce. Dinlenin. Şimdi bakalım bir dakika. Ee, siz sarı aldınız, yeşil aldınız, bir de kırmızı aldınız. Başka? Mor kaldı. Bir de başka yeşili aldınız mı? Evet, mor kaldı. Morun ne olduğunu çok merak ettim.
Siz almış mıydık?
Efendim? Sarı aldınız anneciğim. Şimdi biraz sakin olun. Son şekerimiz mor rengi kaldı. Bakalım o neyliymiş? Çok merak ediyorum.
Annem.
<laughs> Kızlar ne oluyor? Aman Allah'ım, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Kızlar, aa, inanmıyorum. Kendinize gelin. Kızlar size ne oluyor? Ne oluyor? Benim sizi bunlardan kurtarmam lazım. Babam da bir kere böyle nasıl böyle şeker göndermiş olabilir ya? Şunun tepkilerine baksana. Dişlerine. Iı. Bu ne? Hiranur, Melek çıkardı, sen de çıkarmalısın. Gülmeni bitir. Şimdi bunun etkisi geçsin istiyorsak.
Turuncu yemedik.
Turuncu yemedin mi? Hayır. Aa, turuncu kaldı. Turuncunun ne olduğunu çok merak ediyorum.
Ben de.
Çok merak ediyorum ama size de yedirmek istemiyorum. Hem kaşındınız, hem güldünüz, hem uyudunuz, hem de hareketlendiniz. Bu seferkine çok merak ediyorum.
Ben de.
Şimdi de turuncuyu deneyim. Çok merak ediyorum.
Hadi turuncuyu alalım. <laughs>
Aa, ay ağlıyorlar. Ağlıyorlar, inanmıyorum. Ne oldu? Bakar mısın ya? Bu şekerlerin nasıl etkisi varmış? Ben de mi yesem acaba? Hayır, yemek istemiyorum. Babanızın hediyesi bu size. Ama bunu da böyle olmaz ki. Ağlamanızı istemiyorum kızlar. Hemen onu çıkarın. Etkisinin geçmesi lazım.
Aa,
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
iyi hissediyoruz.
Kalkın bakalım ayağa.
Bir dakika. Melek gel kardeşim.
Ne oldu?
<laughs> Pembe. Ay kırmızı.
Evet.
Pembe. Turuncu. Turuncu.
Hadi.
Hangi renkleri şey yapıyorsunuz?
Turuncu. Kırmızı. Yeşil. Pembe. Yeşil.
Pembe.
<laughs> Yeşil, pembe.
Evet.
Pembe. Sarı.
Evet.
Galiba bunların hepsini ağzıma ağzımıza atabilir miyiz?
Hayır, sakın. Duygu değişimleri olur.
Evet. Evet.
Hayır. Kızlar.
At kardeşim.
Kızlar hepsini ağzına atmış. <gasps> İnanmıyorum. Kızlarım nerede? Ne oldu size? Kızlar. Kızlar neredesiniz?
Anne buradayım.
Anneciğim neredesiniz? Doyum görmüyorum sizi.
Elini ver anne.
Elimi veriyorum anneciğim, hangi tarafa?
El şeyi ver. Bizim olduğu yeri ver.
Şuraya mı?
Evet.
Ne yapayım oraya?
Elini ver işte.
Verdim anneciğim. Gelmediniz daha.
Anne babamın aldığı şeyi dene.
Ben, ben mi deneyeyim?
Evet.
Hangi rengini peki?
Anne beni kapıda şu an kapıda. Beni aramıştı.
Nasıl bir çare buldum galiba. Hemen gidip bunlara içecek bir şey getirmem lazım. Yoksa bunlar kendilerine gelmezler. İlaçları buraya koydum, içecekleri. Ben mutfağa gideyim. Belki kızlarım gelir. Aa.
Ama düşelim.
Kızlar.
Anne.
İnanmıyorum gelmişsiniz. Kızlarım benim, sizi çok özledim. Bir an önce gelmeyeceksiniz sandım biliyor musunuz? Çok üzüldüm.
Ben
Sonra aklıma geldi ki bu şimdi sihirliyse bunun da iksiri muhakkak içecektir. Kendinize geldiniz mi? Etkisini geçti. Bunu hemen atmam lazım. Hemen.
evet, evet hemen atalım.
Hemen atalım. Evet, çok kötü. Kendinize geldiniz mi? Yes.